Part iki. Part iki.
Paraları bunlarla vereceğim canım.
Oh, ne diyorsunuz? Artık delirdiniz galiba siz. Çünkü bana daha deminki müşteri siz e, what is this? Aha da ablam burada bu kadar para mı var?
Evet.
Bozuk para yok mu sende?
Var.
Oo, ne kadar az, ne kadar.
Ya ben çok zenginim ya, merak etme. yüz liram da var. Oh canıma da değsin.
Bu ablacığım senin için bedava.
Vallahi.
Bedava.
Ya istemiyorum diyorum sana.
İndirim olduğu için bedava ablacığım.
Ya hayır. Ben sana illa vereceğim.
Abla sen kaşınıyor. Tamam elli kuruş ver yeter. Sakal. Abla ne yapıyorsun? Bu ne ya? Bu ne? E, embesil gibi bu ne? Ha? Embesil de ne, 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 ne demek bilmiyorum ama güzel bir şey demek galiba. İki dakika. Arkadaşlar bu arada bir beğeni alırsak bu videonun part üçü gelecek, yoksa hiç gelmeyecek.
Ee, dilenci. Dilenci.